5'i 3 artı 2 olarak düşünüyorum. 3'ü 3'e bölersem 1 tam 2 bölü 3. 5, 4 artı 1, 4'ü 4'e bölersem 1 tam 1 bölü 4. 5 artı 1, 5'i 5'e bölüyorum 1 tam 1 bölü 5. 8 artı 1, 8'i 2'ye böldüm. 4 tam 1 bölü 2. 8 artı 1, 8'i 4'e böldüm. 2 tam 1 bölü 4. 4 artı 3, 4'ü 4'e böldüm. 1 tam 3 bölü 4. 5 artı 2, 5'i 5'e böldüm. 1 tam 2 bölü 5. 6 artı 1, 6'yı 6'ya bölersek 1 tam 1 bölü 6. 21 artı 3, 7'nin en büyük katı 24'ün içinde 21. 21'i 7'ye bölersek 3 tam 3 bölü 7. 18 artı 3, 18'i 6'ya böldüm. 3 tam 3 bölü 6. 24 artı 1, 24'ü 4'e bölersek 6 tam 1 bölü 4. 12 artı 3, 12'yi 4'e bölersek 3 tam 3 bölü 4. 30 artı 3, 30'da 10 3 kere 3 tam 3 bölü 10. 40 artı 3, 40'da 10 4 kere 4 tam 3 bölü 10. 40 artı 1, 40'da 10 4 kere 4 tam 1 bölü 10. Bunu klasik bölmeyle yapalım. 32'yi 9'a bölüyorum. 3 kere var. 3 kere 9 27. Kalan da 5. O halde 3 kere olduğu için 3 tam. Payda değişmiyor. Yine 9. Pay kısmına da kalan geliyordu. 5. 3 tam 5 bölü 9. 40 yerine 40 artı 2. 40'ı 5'e böldüm. 8 tam 2 bölü 5. 44 artı 1. 44'ü 11'e böldük. 4. 4 tam 1 bölü 11. 24 artı 5. 24'ü 8'e böldük. 3 tam 5 bölü 8.